Günümüzde en sık görülen anemi çeşitlerinin başında demir eksikliği anemisi gelirken hemen arkasında D vitamini eksikliği gelmekte. D vitamini otoimmün hastalıklar ve kronik hastalıklar açısından oldukça anlamlı. Yani D vitaminimizin düşük olmasında hem bağışıklığımızda düşme, otoimmün hastalıklara karşı risk faktöründe artış, aynı zamanda kronik hastalıklara yatkınlığı mutlaka görmekteyiz. Aynı zamanda bağışıklığımızın düşmesinde D vitamini düşüklüğünün çok büyük bir rolü var. D vitaminimizi mutlaka optimal düzeyde tutmamız gerekiyor. D vitaminimizin kanımızda 50 mg bölü desilitrenin üstünde olmasına oldukça dikkat etmemiz lazım. Aynı zamanda günlük D3K2 formunda mutlaka özellikle kadınlar olarak almamız gerekli. D vitamini eksikliğinde bağışıklığımızda düşme, halsizlik, yorgunluk, sık hastalanma, enfeksiyonlara açık halde olma, aynı zamanda depresif ruh haline de çok sık rastlıyoruz. Sabahları uyanıp kalkamama, özellikle kemik ve eklem ağrıları da D vitamini için karşımıza çıkan tablolardan bir tanesi. Kanımızda D vitaminini yükseltmek istiyorsak dengeli ve sağlıklı beslenme ile birlikte mutlaka doğru magnezyumu da kullanmamız lazım. Biri düşükken diğerinin yükselmesi pek mümkün olmuyor. Doğru şekilde beslenmek ve doğru takviye kullanımı bizim için çok önemli. Sağlıkla kalın.